Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tunus işi çok güzel bir model yapacağız. Bunun için şöyle iki renk ipe ihtiyacımız var. Bir de tunus tığına. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle zincir çekerek modelime başlıyorum arkadaşlar. Hemen arka yüzünü çeviriyorum. Şuralardan ilmekler çıkartıyorum. Bu şekilde ilmekler çıkarıp sıra sonuna kadar gelelim. Şöyle sıra sonuna kadar geldim. Önce bir tane, sonra iki iki çıkararak tekrar başa kadar geliyorum. Evet, bu şekilde başa kadar geldik. Bir zincir çekiyorum. Şu üç ipimi birden tek olarak topluyorum arkadaşlar. Daha sonra bunun içerisine girip önce bir, sonra iki, sonra üç tane ilmek çıkarıyorum. Yani topladığım kadar ilmek çıkarıyorum tekrar. bir, iki, üç ilmek çıkardım. Yine üçünü boş olarak örüyorum. Bir tanesinin içerisinden üç tane ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar sona kadar. Üçünü birden içinden geçirdikten sonra yine bunu tek olarak örüyorum. Üçünün içinden geçiriyorum. Şuradaki ilmeğimi de tek olarak ördüm. Şöyle Şurayı şu şekilde örüyorum. Bu üçlüyü birlikte çıkartıyorum. Bunu tek olarak çıkartıyorum. Üçlüyü birlikte şöyle bir alt zemin oluşuyor. Şimdi diğer renk ipimi takacağım. Şuraya hemen başlıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle üçünü bir alıyorum. Modelim oluşmaya başlıyor böylelikle. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. iki, üç kez yine buraya battıktan sonra şöyle köşeye tek olarak batıp bir zincir çekiyorum. Şöyle ikisini birden tığımızdan çıkarıyoruz. Şimdi burada böyle başlıyoruz.
Bakın model kurulmaya başladı. Bakın modelimiz kurulmaya başladı arkadaşlar. Bu şekilde modelimi yine sıra sonuna kadar geleyim. Önce bir tanesini tek olarak çıkartıyorum. Sonra şu ikisini birden çıkarıyorum bu sırada. Zaten kendini belli ediyor. Diğer rengimi aldım. Bir zincirimi çektim. Hemen yine buradan da ilmek çıkararak başlıyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde model oluşmaya başladı. Ben biraz büyütüp geleyim. Evet arkadaşlar, bakın ben modeli ördüm. Çok hoş, kaz ayağı gibi bir model oluyor. Arkası da yine bu şekilde. Önü de bu şekilde. Bakın kenarı da gayet düzgün geliyor, ilerliyor. Umarım modeli sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.